Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Ne oldu ya? Pardon arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile ile karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar dün değil öbürsü gün herhalde. Cumartesi yani. Cumartesi video attık arkadaşlar, PUBG videosu. Ve yine bir PUBG videosu gelsin dedim. Arkadaşlar bugün arkadaşlar iki tane video atmayı planlıyorum. Yani iki tane dedim. Şu an PUBG çekiyorum ya. Bir de bundan sonra çekmeyi planlıyorum. Brawl Stars. Minecraft neden gelmiyor diyorsunuz arkadaşlar. Minecraft neden gelmiyor? Bilmiyorum neden gelmediğini. Gerçekten bilmiyorum. Bir de burada bir ev mi var? Ha pardon, bir de şu var. Şu yolu takip edersek bence araba bulacağız ve güzel bir yere gideriz. Bakalım şurada bir şey var mı? Silah yok ya. Silah gerçekten yok. Bir şuraya bakalım. Kötü bir silah versen yeter bize, bakıyorum. Var mı? Var. Var var. Yokmuş. Palaymış ya. Hiçbir şey yok. Bir de şu eve bakıyoruz. Evet, bir şey var burada. <clears throat> Arkadaşlar sabah sabah video çekince işte böyle oluyor. Konuşamıyorsun. Bari bir araba bulup da gidelim diyeceğim. Alana ne kadar var bizim alanı? Şu an bir yolu takip etsek bence bir araba buluruz ya. Bir takip edeceğim arkadaşlar. Eğer birazcık daha gittikten sonra araba yoksa direkt sağa dönüp alanın içine doğru gitmeye çalışacağım. Şöyle şuralarda ev var mı? Bakalım da. Araba da yok. Birazcık daha gidelim ya hadi. Hızlı bir şekilde gitmeye çalışıyorum hadi ya. Araba yok burada. Ben içeriye doğru gitmeye başladım bile. Etrafıma toplandı ya. Yürü git içine. Yürü git. Oo, burada bayağı ev var. Burada da silah bulamazsak zaten. Yani. <sighs> Yuh. Arkadaşlar PUBG videolarına sıkı bir şekilde geliyor. Arkadaşlar bu arada 150 abone olduk yani. Teşekkür ederim. Yakında 160 abone oluruz bence. <clears throat> Ya öbür PUBG videosunda da böyle oluyor arkadaşlar. Oruçluyken mi oluyor acaba? Tamam. Şimdi buralara bakıyoruz. Bir şey var mı? Burada da bir şey yok. Burada Burada da hiçbir şey yokmuş be. Evet, hele şükür bir silah bulduk en azından. Buralara girmişler. İnşallah adam yoktur. Adam varsa da yapacak hiçbir şey yok. Tüfek var sadece elimde. Sıkar herhalde. Ya bir tane silah ha. Ne? İdare eder. Sis işime yarıyor ya. Alalım. Vektör. Buluncu kata. Tamam. Başka ne var? Başka hiçbir şey yok. İnşallah sesim arkadaşlar düzgün geliyordur. Yani geliyordur bence. Burada silahımızı alalım. İnşallah sesim düzgün geliyordur ya. Böyle inşallah yani. Burada başka bir ev var mı? Yok. Şu tarafa doğru gidelim. Adam da yok ya hiçbir yerde. <clears throat> Hemen hızlıca buralara bakıyorum. Evet, bir şeyler var burada. Vektör. Bir dakika, ne oluyor? Başka ne var burada? Şurada bir şey var. Burada da sırt çantası var ama bizim işimize yaramaz. Çünkü bizde var. Yani ben elim değmesini hiç sevmiyorum ya arkadaşlar. Zıplasam ölmem inşallah. Canım hiç gitmedi bu arada. Kolay yükseklikten atlıyorum. Aha, orada sıkanlar var. Hele şükür ya. <clears throat> Uy. <clears throat> Arkadaşlar gerçekten çok sinir ya şu boğazındaki gıcık. Gıcık gıcık. Ben adamın yanına doğru gidiyorum. Adam da bana doğru geliyor. Adam nerede? Hı. Bizimkiler burada. Burada adam var. Ben olmasam <clears throat> öleceklerdi yani. Bunu da siz bayıltın kardeşim yani. Gidip.
Ya bot alın işte bot. Bot da alamıyorsanız yazıklar olsun size yani. Şunu yerine şunu alacağım. Mermisi de yok ama neyse. Duvi duvi duvi. Şimdi biz alana doğru gitmemiz lazım. Hadi alana doğru gidelim. Hadi gidelim.
Let's go.
Aa. O hepsi Türk. Hadi gidelim. Kartal ailesi mi? Ne diyor? Dayı gelin dayı. Nereye gidiyorsunuz yahu? Arkadaşlar bu arada 60 tane videomuz oldu. Yani 160 tane abonemiz olsa tam olacak yani tam. Arkamdan geliyorlar mı? Bakayım, geliyorlar. Dıt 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 dıt. Nasıl geliyorlar ya? Şeylerdeki gibi. Minecraft'taki böyle canavarlar olur ya. Neydi onun adı? Şu adını şu an unuttum. Arkadaşlar 17 dakika olur bence bu video. Tam 10 dakika sonra bitecek. İyi. Hadi bakalım eğer ölmezsek tabii. Beni biraz bekliyorum onları. Bakayım neredeler. Aa yanımdalarmış, gidelim. Ay, ben de beraber onları bekliyorum da. Gidelim bakalım da nereye gidiyoruz şimdi biz. Şuraya hiç demeyesek. Gidiyoruz öyle boş boş yani şu an. Yapacak da bir şey yok da zaten de. Bir fişek bulsak mesela. Boş boş yürüyoruz. Hemen şu evlere bir gelseydik artık ne olur yürüdük ya. Bayağı bir yürüdük. İnşallah araba vardır. Araba var ya. Şu an bizim için çok önemli. Araba yok burada. Arabanın ağası yok ya. Burada bir şey var mı? Elimmiş. Benim girdiğim fişek. Gerçekten fişek. Bir fişek bulsak diyordum. Fişek bulduk ya. Vallahi fişek bulduk. Allah belamı versin ki fişek bulduk.
Abi fişek bulduk da ben bu adamlardan kaçmam lazım. Bu adamlar benim şeylerimi alır. Abi tam arkadaşlar gelirken ne dedim ben? Bir fişek bulsak nasıl olur? Olmaz mı dedim. İkileş. Abi fişek bulduk, fena ya. Gerçekten var ya. Abi yapma böyle bir şey. Gelirken ne dedim ben arkadaşlar? Of be, gerçekten Allah dedi ki ben bir fişek vereyim. Ya çok iyi değil mi arkadaşlar? Dedim ki gelirken ya bir fişek bulsak da başta çıkarsak. Tırrrr. Güzel. Var ya şu an güzeliz. Şimdi fişeği atsam mı bilmiyorum ya. Alan içindeyiz. Atıyorum gitti. Ama şunlar benim alacak gibi geliyor bana ya. Bakın bende fişek var. Bende fişek var. Bende fişek var. Ya gerçekten var ya. Arkadaşlar gelirken bak ben adamlardan kaçıyorum. Adamlar bana gelirse gelmeyin. Kış. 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 Bir araba bulup kaçsam bunlardan kendim fişek. Ama bir dakika ya. Adamlar alsın beni korurlar en azından. Atıyorum. Almayın yazayım. Tamam, girsene. Adamlar burada pusuda bakın arkadaşlar. Ben atmayacaktım ama şunlar kesin alacak ya. Bari ben kendim bak. Bir uyanıklık yapacağım arkadaşlar. Şimdi bunlar bana gelecek. Ben direkt oraya koşacağım. Onları alacağım. Onlar orada bekliyor. Almayın yazdım. Almayın. Kardeşim almayın. Benim hakkım, almayın. Hoppa. Atıyor vallahi geliyor.
Heyecanlıyım. İçinden ne mi bekliyorum arkadaşlar? Bakın ne bekliyorum bence. Ben Groza seviyorum. Groza gelsin. Groza iyi ya, Groza. Ya bunlar alacak, alırsa var ya gerçekten bombayla patlatırım diyeyim size. Vallahi patlatırım bak. Arkadaşlar fişek diyorsunuz, ne diyorsunuz yani? Abi de oraya attı. Gelmişken demiş. Gelmişken ya konuşamadım. Gelmişken buraya da atalım yani, değil mi? Hey. Groza'yı aldım. Ya bunlar çarptı direkt ya. Bunlara ben bir şey diyeceğim ama neyse. AVM alsınlar. Ben AVM sevmiyorum zaten. Hadi gençler. Bakın ne var. Ne? Bomboş yaptınız. Bomboş bomboş. Allah Allah. Hadi ya. Bir fişek bulduk arkadaşlar. Fişeğin mermisi bulsak şimdi var ya. Fişek bulduk. Attık yazarız. Bakalım şöyle ortaya da gidelim. Hadi, hadi gidelim yazak mı? Geliyorlar mı zaten? Gidelim kardeşlerim. Dıt dıt dıt. Groza'nın sesini duyun. Bir dakika şimdi. Burada benim ah bir fişeğin dürbün olsa be. İlk buna da alalım. Başka zaten. Oo, boş boş, çok boş var. Zaten 6 5 4 kişi kalmış arkadaşlar yani. Var ya direkt aldım. Yüklenmedi ha Groza falan. Ben Groza yazısına öyle bir bastım ki. Wii. Wii. Beni geçeceğiniz mi sandın? Aa geçtiler. Geçtiler beni, geçtiler geçtiler. Beni geçmem lazım onlara. Çantam dolmak üzere. Ama olsun. Arkadaşlar dolmak üzere olduğunda bir kenara atarım. Şimdi hareket halindeyiz. Hızlı bir şekilde, hızlı bir şekilde fişeğe atmazsam olmazdı yani. Aa, bizim geldiğimiz yere bakın arkadaşlar. Oo, bayağı bir yol kat etmişiz. Adamlar insan beni bir izler ya. Bayağı bir yürümüşüz yani. Gördüğünüz yerden beri yürüyoruz. O, şeyin oradan, fişeğin attığımız yerden beri yürüyoruz. Hatta gözüküyor. Bayağı yani. Felaket bir şekilde yürümüşüz. Hayır çıkamıyorum. Şimdi buraya buradan çıkalım ben ya.
Şimdi bak şimdi arkadaşlar. Aa, ne yapıyor lan? Ay, şarjım bitti. Şimdi nereye gideceğiz? Kaldı 3 kişi. Evet, çok güzel. Aa, telin üstündeyim. Basam hala duruyor muyum? Yürüyebilecek miyim burada? Nereye gittiler? <clears throat> Ne çabuk gittiler ya. Tıs, tıs. Alan hala büyük yani 3 kişiye göre. Oo, valla kayıp düşmeyeceğim ama bence kayıp düşersem çok kötü olacak. Ah, azıcık gitti. Hayır. Hemen bir eve girmemiz lazım. Yoksa bizi patlatırlar burada. Etrafıma toplanın diyeyim. Pardon, gel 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 gel. Kapıyı da kapatın. Mis. Biz şu an burada mükemmeliz ya. Arkadaşlar düşünsenize bir adamın buraya geldiğini. Doğru doğru doğru. Yemin ederim uçar ya adam. Arkadaşlar bu arada 17 dakika olmuş. Tam 10 dakikadır konuşuyorum yani. Emek var yani. Abi bizim adam çıktı mı? Hayır. Biz burada duralım ya. Şu an biz buradayız. Birazcık enerji içeceği içeyim. Şu an bizi geldiğini düşünsenize arkadaşlar. Ben bir şey yapmasam bile alırız bence bu maçı ya. Böyle dur. Felaket. Şu an biz bekliyoruz. Eğer adam silah falan sıkarsa <clears throat> ya da bu eve falan yanlarda dolaşırsa direkt çıktığımızda ya da adamın bizim eve geldiğinde kötü şeyler olur. Ya da arkadaşlar 3 kişiler mesela. 3 kişi şu an eve gelirse direkt bomba atarım. Hepimiz ölürüz. Bu arada 18 dakika oldu arkadaşlar. 18 dakika. Hadi çıkalım, adamları öldürelim. 20 dakika. Şu an güvenli bölgeye çekilelim aynen.
Fall back to safe zone.
Burada araba oluyordu ama almışlar herhalde.
Gençler nerede? Ya bunlar hala evde mi ya? Hadi gidelim hadi hadi. Kimden korkacağız yani, değil mi? Oha biz şu an ben direkt gidiyorum ya. Bunları bekleyemem. Bunlar şimdi ben alana doğru gidiyorum. Alana doğru gidelim hadi. Güvenli bölgeye.
Fall back to safe zone.
Bir dakika, şurada adam gördüm ben. O adam mı ya? Bir dakika, düşman görüldü atacağım.
Enemies ahead.
Bilmiyorum, adam da olmayabilir ama. Ya kesin adam. Bir dakika, adam o. Adam değilmiş. Adam mı? Lanet olsun. Arabaymış. Ama iki kişilik araba. Biz şimdi ona nasıl bineceğiz derken 19 dakika olmuş. Ben bu videoyu nasıl yayınlayacağım arkadaşlar? 20 dakika olmaması lazım. 20 dakika ya da 19 dakika yükleyebiliyorum ama 20 dakika yükleyemiyordum herhalde. Ama gelin arkadaşlar binelim hadi arabaya binelim. Hemen bir arabaya atlayalım. Bindi. Oo! Neredesin o? Yok böyle bir şey. Adamlar var ya. Biz niye arabaya biniyoruz ya? 3 kişi kalmış. Yardım et lo. Kartal çiçek misin nesin? Yardım etsene dayı, yardım et ya. Abi keşke şey yapsaymıştık ya. Tüh, keşke hep evin içinde kalsaymıştık arkadaşlar. Benim hatam ama olsun. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna, kanala abone olmak istiyorsanız abone olma tuşuna, bir de bildirimleri açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. 21 dakika olmuş bu arada.